Bu demektir ki, Rus bayrağı ve marşı verilir gibi yarışmalar gibi olimpiyatları Tokyo'da, 2020 yılında Dünya Kopası 2022 Katar. Rağmen, mevcut yasa, Rusya futbol milli takımı için bir hak vardır, oynamak, Euro 2020 nerede şehirlerinden biri maçları, Sete Petersburg. Bu gerçeği nedeniyle, UEFA kabul edilmez bir suç organizatör ana faaliyetleri. Öneriler Komitesi, Dünya Ajansı temel veri doğrulama bulduğumu manipülasyon ile veri Moskova Lab. Rusya'yı suçladı imha kanıt memuru laboratuvarı bil yardım etmek, gizlemek, verileri teyit kullanımı doping Rus sporcular 2014 ile 2015 arasında yılında. Komite önerir izin vermeyin Rusya olimpiyat ve paralimpik oyunları, hem de dünya şampiyonası, düzenlenen parti imzaladı kanunu. Temsilcisi Rusya'da şişleri Bakanı Maria Zakharova dediğin, ne oluyor? Oyun hiçbir kural. Söz konusu siyasallaşması bu. Sorular için ayar Rusya. Böyle bir dönem, haksız rekabet. Ve burada zaten bir mücadeledir kurallar olmadan. Ya da belki zaten hatta savaş.